Selamünaleyküm arkadaşlar. Tavukların Dünyası kanalından hepinize kucak dolusu sevgiler. İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Bizleri soracak olursanız bizler de hamdolsun çok şükür iyiyiz. İki gündür bizim buralara bir kar yağıyor. Bir soğuklar geldi arkadaşlar, inanılmaz. O yüzden size iki gündür video atamadım. Bu dönem zarfında kuluçka makinamızda çıkım oluyordu biliyorsunuz. En son orada kalmıştık. Maalesef burası da hezimetle sonuçlandı. Ee, istediğimiz çıkımı alamadık. İçindeki kırk dokuz yumurtadan sadece on tanesinde çıkım oldu. Ve bir tanesi daha içinde kuruma aşamasındayken ölmüş geri çıktıktan sonra. Gümüş zibritti o elende. üç tane cüce koşin civcivimiz çıktı arkadaşlar. altı tane de e, komşum Mevlüt abinin yumurtalarından e, çıkım oldu. E, onları teslim ettim kendisine. Benim üç tane cüce koşin civcivim, onlar buradalar şu anda. KULUÇKA makinesiyle ilgili son videomuzda birçok yorum oldu arkadaşlar. Yani bu yaşadıklarımızın neden olduğuyla alakalı. Hata nerede olabilir acaba? Ee, sizlerin fikirlerine danışmıştım. Hepinizin, yani çoğunluğun ortak kararı ısı ve kalibrasyon ayarlarında sorun olduğu, nem ve ısıda bir sorun olduğuydu. Bu yöndeydi yani bütün yorumlar. Nitekim ben bu olayları yaşadıktan sonra çok üzüldüm arkadaşlar. Üzüldükten sonra tabi haliyle üretici firma, makineyi aldığım kişi Evrensel Kuluçka Ali Bey'e mesaj yazdım. Kendisi de akşam geç vakitti ben yazdığımda. Kendisi de gece bana dönüş yapmış, sabah görüşelim diye. Ve telefonlaştık. Yani nihayetinde bedeli mukabilinde aldığım bir ürün ve benim muhatabım sadece Ali Bey bu konuda. Kendisini aradım arkadaşlar. Durumumu izah ettim. Anlattım durumumu. Beraber istişare ettik ve beraber geldik makineye tek tek böyle görüntülü baktık arkadaşlar. Makinede bunların neden olabileceği yönünde. Sonrasında ortak bir kanaate vardık. Bu makinenin bana geliş süreci, makine İzmir'den, Evrensel Kuluçka Makinesi İzmir'de. İzmir'den İstanbul'a gönderildi. Bir günde geldi oradan oraya. Ve oradan Almanya'ya bana iki buçuk haftalık bir transport süreci oldu. Bu dönem zarfında makine bana geldiğinde zaten vurukları vardı arkadaşlar. Buralarda, buralarda, buralarda vurukları vardı. İçten cam çatlamıştı. Ve biz bunları Hepsini gördük. Tabi oralardan makinenin nem ve ısı kaybettiği ihtimalini düşünmedim işin açığı. Arada bir buralarda terleme oluyordu. Ben geldiğimde işte günlük, iki günde bir makinenin yanına geliyordum. Zaten suyunu dolduruyorsunuz. Dört günde bir makineye gelip bak, baksanız yeterli. Dördüncü günde bir falan. Tekrardan su eklemesi yapıyordum. Ve nihayetinde buralardan getir oğlum şöyle bana ver. Buralardan makinenin ısı ve nem kaybettiği kanaatine vardık. Şöyle göstereyim oraları size arkadaşlar. Transportta bir bu köşede vuruk vardı. Bakın şu ortada bir vuruk kasma. Burada öyle. Aynı şekilde burada öyle. Bu tarafta öyle. Tamamıyla hepsi üst kısımda arkadaşlar. Ve buralardan kaçırıyordu makine. İçten de aynı. Şu anki çalışması bakın bu deneme. Gayet düzgün çalışıyor. İçten de baktık aynı şekilde arkadaşlar. Şöyle. Bakın oralara da silikon yaptım her yere. Ali Bey'le görüşmemizin sonucunda içten de kapattık. Buralardan da kapattık. Tek tek hepsini arkadaşlar. Ve buralardan makinenin ısı ve nem kaybettiği kanaatine ortak kararla vardık. Bundan sonra tabii bu transport sürecinde bunun üzerindeki M K otuz yedi yirmi iki modelli beynin de hasar görebilme ihtimaline karşılık Ali Bey sağ olsun kendisi bana bir tane de bir beyin gönderecek ve ben o beyni de taktıktan sonra tekrardan bir daha bir dolum yapıp makineyi tekrar kullanacağım arkadaşlar. Şimdi ben her zaman tarzım her zaman benim şudur arkadaşlar. Kırmızı çizgilerim vardır. Birincisi saygı. Her zaman edebimle, ahlakımla, terbiyemle hareket etmeye çalıştım. Ve saygılı davranmaya çalıştım insanlara karşı. Ve bu tutumum bugünden sonra da aynı bu şekilde olacak. Ben saygımdan ötürü bu olumsuzlukları yaşadığım için isim olan yerleri kapattım. Neden? Ben makineyi aldığımda nasıl ki bedeli mukabilinde ödedim, reklam yapmadığım gibi, tabi haliyle üzerinde yazı vardı. Kullanıp bakacağız dedik hep beraber başından sonra. Olumsuzluklar üzerine benim üzerimden zarar görmemesi için de kendisinin iyi niyetli bir şekilde buraları kapattım. En azından bilenler biliyordu bugüne kadar. Bundan sonraki izleyecekler bilmeyebilirler, bilmezlerdi. Çünkü burada kimseyi vebal altında bırakmamaktı amacım. Anlatabiliyor muyum? Yani e, kendi içimde, kendi muhasebemde kimseye zarar vermemek. Tamamıyla iyi niyetli bir davranış, iyi niyetli bir hareketle bu ismini kapatmıştım. Kendisine de bunu bu niyetimden ötürü yaptığımı söyledim. Onun için de ayrıca bir teşekkür etti bana.
Ve nihayetinde biraz sohbet ettiğimizde kendisi de bu olaylardan ötürü muzdarip olduğunu, bugüne kadar yaklaşık beş bin tane makine ürettiğini, ufak tefek hataların illaki olabileceği, kuluz hepimiz, kul yapısıdır bunlar, hatalar olabilir ve kesinlikle bunların hatalarını, telafisini yaptığını anlattı. Yani makineyi ben verdim, sattım, ben de aldım, bitti olay değil yani arkadaşlar. Kendisi sattığı malın arkasında durduğunu ve sonuna kadar da duracağını ifade etti. O yüzden çok memnun oldum. Kendisine dediğim gibi bir kere daha teşekkür ederim bu konuda. İlgisinden, alakasından ötürü. Bu son dört beş aydır işlerinin çok yoğunlaştığını, yıllık üretimini, bu son dört beş ayda bir üretim yaptıklarını ve burada telefon trafiği olaylarıyla fazla ilgilenemediklerini, birçok aramaya cevap veremediklerini de izah etti bana. Ama şikayeti olan arkadaşların kendisine mesaj yazmaları halinde eninde sonunda o mesajları okuyup mutlaka döneceğini ve gereğini yapacağını da söyledi. Bu konuda da bilginiz olsun. Makineyle ilgili sizlerden gelen bütün eleştirileri kendisine ilettim. Ya benim için bir mahsuru yok ama viyol sistemi mesela, onu ilettim kendisine. Kapı olayları vardı, onları ilettim kendisine. İçinin ısıtıcı olan sistemini ilettim kendisine. Ya bütün bu durumları kendisine söyledim ben. Kendileri de yeni sezonda yapacağı üretimleri daha iyi ve daha kaliteli, daha güzel makineler yapacağını söyledi. Yani o günden sonra, bu görüşmeden sonra inanın ben çok rahatladım. En azından e, yani kendisi de söylüyor, yüzlerce binlerce makine var diyor piyasada diyor, çalışıyor yani diyor. Onun da aklı almadı yani bir anda. Bize bir böyle bir olay olması bizi de çok üzmüştü. Ama çok rahatladım konuştuktan sonra. Ben zaten başından beri bir kuluçka makinesinin hangi ortamda olması gerektiğini gayet iyi biliyorum. Burası bodrum diyoruz ama arkadaşlar burası bir oda. Şuranın sıvasını, badanasını güzelce yapayım. Burada rahat rahat otururuz. Hiçbir problem olmaz. İki tane penceresi var. Havalandırmalarını yapıyoruz. Oda sıcaklığı, yan taraf kalorifer dairesi. Kışın on sekiz ila yirmi derece arası. Yazında kaloriferler kapalı, dışarısı sıcak. Burası gene on sekiz ila yirmi derece. En uygun ve en ideal ortam burası. Kuluçkalık yumurta saklama aşamasında ise zaten bundan bir hafta önce bir videom var. Bunu da yayınladım yani. Kuluçkalık yumurtaların saklanım sürecini, ne kadarlıkta tazeliğini koruyacağını, bunların hepsini biliyoruz. Bir yumurtanın, burada size bir ayrıntı vereyim, bir gün beklemesi çıkımda bir saat gecikmeli çıkmasına sebebiyet verir. Tek olay budur.
Anlatabiliyor muyum? Yani üç haftaya kadar biriktirmiş olduğunuz yumurtalar en geç bir gün arayla çıkar. yirmi ikinci gün çıkar arkadaşlar. yirmi üçe sarkmaz yani bu olay. Bu bundan sebeptir yani. Bunların hepsini değerlendirdik. Kendimizin bir hatası olmadığını zaten gördük. Ali Bey'le de konuştuktan sonra üretimde de aslında bir hata yok. Sadece transporttaki olan aşamalardan ötürü sıkıntı yaşadığımız ortaya çıktı. Ve şu anda da bunların telafisini de yapıyoruz. Bugüne kadar yüzümüz gülmedi ama inşallah bugünden sonra bu konuda yüzümüz güler diyor, diyelim arkadaşlar. Civcivlerimi göstereyim burada. İki tane Black Motlet civcivimiz var. Gel, gel oğlum şöyle yaklaş. İki tane Black Motlet arkadaşlar. Bir tane de kahverengi porselen civcivimiz oldu. Bunların üçü de CüceCochin. En azından geçen çıkımda Black Motlet civcivimiz çıkmıştı. Bu iki tanesi bize Black Motlet'lerden teselli oldu arkadaşlar. Ortam sıcaklıkları gayet iyi. Dediğim gibi termometre, e, e, termostat olayı var. Termostatlar geldi gitmedi falan o muhabbetler yok ama şu şekilde bir lamba taktım. O lamba da burayı ısıtıyor. O da onlara yetiyor. İçindeki ısıtıcı lambayı direkt fişe bağladım. Kendim de burada olduğum zamanlar ve ara ara devamlı gelip soğukluğuna sıcaklığına bakıyorum. Isıtıp onlar zaten üşüdü mü ampulün altına gidiyorlar. Kapalıysa şey. Açıyorum, biraz daha ısıtıyorum. Bu şekilde gidiyoruz. Çünkü diğer ana kucağımızda, tek katlı ana kucağımızda e, diğer e, civcivlerimiz var. altıncı haftasına giriyorlar onlar. E, onlar var arkadaşlar. Onlar bugünlerde de dediğim gibi havalar çok soğuk olduğu için e, ısınana kadar bir hafta on gün daha kadar ben onun için de bakacağım. Ondan sonra yandaki kafese alacağım onları da. Son gelişmelerimiz bu şekilde. Ee, inşallah yarından itibaren tekrar yeni tavuk videolarımızla yine karşınızda olacağız. Kümes videolarımızla arkadaşlar. Değerli vaktinizi ayırdığınız için çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.